Burası Aytemiz. Araba yıkıyoruz.
Dur. Atiye bitirdin mi araba yıkamayı?
Evet.
Bak bana.
Ya amına.
Ha İbo ne yapıyorsun İbo?
Araba yıkıyorum kanka.
Nasıl araba yıkıyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne yaptınız?
Ama oğlu detaylı. Küfür yok. Küfür demedim mi kardeşim?
<laughs> Oğlum burayı ne yaptın oğlum?
Öyle.
Küfür etme işte zındık. Ati nerede o?
Ya.
Ati Bey ne yapıyorsunuz?
Bunun YouTube kanalına abone olmayın. Birincisi gözümü alıyor, çekim bilmiyor. İkincisi benim burada arabam kurudu, video çekeceğim diye uğraşıyor. Abone olmayın.
Ne? Şunu dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle dolayıp.
Görüşürüz beyefendi.
Sıcak kliması var, soğuk kliması var. Broadway.
30 milyar Broadway. Broadway.
Bu neydi?
Reklam.
Bu nedir?
İbrahim Bey lastik parlatma işlemini gerçekleştiriyor. İbrahim Bey.
Efendim canım benim.
Nasılsınız?
Harika.
Otomotiv okuyup lastik parlatıyorsun İbo.
Gurur duyuyorum bununla.
Yani yeni telefon aldım.
Ne aldın?
11.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun.
11 satıp 11 aldım. Niye diye sorgulama.
Anlıyorum abi. Sorgulamıyorum. Hadi bay. Hadi bay bay. Lastiklerini parlattım.
Bu neydi?
Bu nedir?
<laughs> Bu neydi? İbo.
Hadi çabuk ol.
Yeni araba mı yıkayacağız? Hadi biz çeksen Ati.
Öyle görün.
Olur mu?
Az önce arabayı kurulu... <laughs> Bugün bir daha gir.
Lanet olsun ya.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Evet, 2001 model Kangoo ilk defa su görecek.
Çok şanslısın biliyor musun? Çok şanslısın.
He?
Çok şanslısın.
Niye?
Az önce biz yıkarken bu tepedeki lambalar yanmıyordu.
He, adama gitti söyledim, açtırdım ben.
Sen ciddi misin?
Evet.
Kesinlikle kanala abone olma.
<laughs>
Ben bu adam bir daha hiçbir şey etmeyeceğim. Vallahi.
İbo kölemdir, çalışıyor. <laughs> Şimdi fırçayı yüzüne atacak ama. İbo bir şey duydun mu?
Neyi?
Tamam, bir şey yok.
En yakın arkadaşınızı otomatik bölümüne yollayın arkadaşlar.
Ha böyle araba falan yıkatıyorsunuz.
Çok ekmeğini yersiniz. Sis farı değiştirir.
Evet Ati.
Dur kanka şunu çekiyorsun, dur ya.
Otomotivcilere saygı duyun ben.
Şunu çekiyoruz şimdi.
Şunu çekiyoruz kardeşim. <laughs>
Sis farı değiştirdim. Bir tane kokoreç yedim harika.
Kola da içtin.
Sen şimdi kendi sis farını değiştirince ne isteyeceksin kendinden?
Senden isteyeceğim.
Benden ne istiyorsun abi?
Ya ben ne yaptım ya?
Benim arabada sis farı bile yok.
Bana ne? Tamam işte sende yok bende var. Senden ne istiyorsun?
Oo, oğlum öyle bir şey mi vardı lan?
Bu ne?
Ben de şüphe
<laughs> Kango'nun gizli özellikleri.
Kanka bu donanım mı, paket mi bu?
Tabii oğlum.
O değil de. Silgeç orijinalinden havada. Bunu çalıştırsan cama değmeyecek. <laughs> Bu ne oğlum?
Kanka bu silgeç yaklaşık 5 kere falan değişti. Dördünü ben kırdım top oynarken. Şimdi Civic FC5 var. Corolla var. Hangi kasaydı bu?
E140.
E140 Corolla var. Abi bu da kanka <laughs> ne?
Büyüyünce E150 olacak diyor.
E150 mi? Evet İbrahim Bey. Senin benim video çekemediğim bir sahne vardı hatırlıyorum. Böyle şap diye vuruyordu şeye. <laughs> Bezle arabaya. Onu bir daha yapsana.
Vurmadım.
Nasıl vurmadın?
Ha şu.
Dur dur geliyor. Ha.
Kara köpek seni.
Atiye. Kango ilk defa su değdi.
Evet.
24 yıllık hayatında arabayı ilk defa su değdirdim. Ne yapıyorsun?
Arabanın araba cilalı gibi oldu. Şu şekilde ilana koyarsak 50 bin lira daha pahalıya satabiliriz.
Kanka arabada boya var gibi duruyor.
Kuruduktan sonra 50 bin lira aşağı düşüyor.
Arabada boya var gibi duruyor.
Evet.
Evet.
Az daha burnumun dibine girsene. Devlet Bahçe çekil lan oğlum.
Püskevitler birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar.
Evet. 48F 3014'ün sahibi İbrahim Bey. Ati.
Çekme beni kardeşim, rahatsız oluyorum.
Çok beyler ankastrem tuttu.
Ankastırım. O sana kellik mi var? Bak anlat anlat.
Hayır anlatma.
Ya İbo ya.
Bir şey olmaz abi ya hadi.
Kanka bizim orada bir tane abi vardı iş yerinde. Hani böyle bir kere iş yapıyordu. Ben uzaktan izliyordum onu. Oğlum dedi buraya gelsene dedi. Bizde dedi eşek sikene bile dedi yardım ediyorlar dedi. Dedim abi <clears throat> neydi lan cümlenin devamını unuttum.
Evet. Otomotiv okuyan arkadaşınız şu anda sis değiştiriyor.
O da içirsin gel bir soğuk çay içelim. Yandım amına koyayım.
Allah'ım, Allah'ım, Adana yanıyor Allah'ım.
Baba.
Yandın mı? Ati bana profil resmi verdin şey. Thumbnail verdin.
Ama hayır ya.
Hayır, adıma sıçtım. Kara geceler üzerime titreyen.
Ya basabilir miyim? Basarsın dedi.
Jeton almaya giderken erkekler <laughs> sağ sol yapıyor. <laughs>
06 kop.
<laughs>